Herkese merhaba, TechMedia YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AirPods Pro'nun kutu açılımını yapıyoruz ve hep beraber inceliyoruz. Hadi başlayalım. Evet, şu anda da görüyorsunuz bir tane AirPods Pro'muz var. Şu anda da kameradan evet güzel gözüküyor. Ben <laughs> maalesef ki önceden küçük bir açmak zorunda kaldım. Bu yüzden hemen şöyle, zaten kutusunu biliyorsunuz. Hiçbir şekilde bıçak kullanmadan şöyle çekerek e, silikonunu hemen açabiliyoruz AirPods Pro'nun. Hemen şöyle açalım. Designed by Apple in California. İşte bunun içinde de nasıl kullanılır, özellikleri falan filan. Onun dışında garanti belgesine benzer diğer evraklarımız var. Yine <laughs> çıkarmak zorunda kaldığımı hatırlatıyorum. Şöyle içinden de kablomuzu da çıkarmıştım. Şimdi bu kablo hakkında zaten birazdan konuşacağım. Çok önemli şeyler var. Onun dışında burada yine diğer silikonlarımız var. Silikon olması çok güzel zaten. Ee, onun dışında kutuda başka hiçbir şey yok. Şöyle kutumuzu kapatıyorum. Kapatamadık. Neyse yana koyalım. Şurada kulaklığımız böyle gözüküyor. Evet, az önce de kutusunu açtık ve şimdi en başta şu içinden çıkanlar hakkında bir konuşalım. Hemen yine az önce zaten gösterdiğim gibi kutumuz falan filanımız. Ee, en önemli olan, yani <laughs> cihazımızdan önce çok önemli iki tane burada e, arkadaşımız var. <laughs> Bunlardan bir tanesi bir ucu <laughs> Type-C, diğer ucu Lightning girişli olan bir kablo. Şimdi eğer bir MacBook'unuz varsa <laughs> MacBook'undan çıkan adaptör en az otuz watt. Ve otuz watt'ın çıkışı da, yani adaptörden bahsediyorum, Type-C. Ve bunun ucu Lightning. Type-C, Lightning, Type-C, Lightning. Demek ki biz otuz watt ile telefonumuzu da şarj edebileceğiz artık. Yani Apple'dan ek olarak şu an iki yüz küsür bile olabilir. iki yüz T L vermeye hiç gerek yok. <laughs> Onu da demiş olayım ki zaten AirPods Pro'yu da, hani düz AirPods da var burada. Onların hepsini çok hızlı bir şekilde dolduracaktır. Dediğimiz gibi yani bu kablo <laughs> bayağı bir işinize yarayacak. Eğer hani diğer dediğim yani aynısından elinizde yoksa. Adaptör zaten hiçbir şekilde yoktu AirPod'larda. Hani bunda da yoktu, bunda da yok. Onun dışında bir telefonumuz gerekecek zaten bildiğiniz gibi. Onun dışında burada silikonlarımız var. İçinden ilk çıkan silikonların e, medium'u sanırım. Aynen medium. Buradaki silikonlarımız da, bu arada ben bunu şarj ettim. Onu da hatırlatmış olayım. Aynen small ve large'lar da var. Şimdi e, daha bu telefona bağlamadım ben arkadaşı. Hemen bir design'ına bakalım. Nasıl bir design var. De, bu arada bu video sadece kutu açılışı değil, detaylı inceleme videosu da olacak. Çünkü sizi hiç böyle iki tane videoyla uğraştırmak istemiyorum. Bu videonun başından sonuna kadar izleyin, bitsin. Çok bu kadar basit.
Neyse. Şimdi şöyle ikisini bir yanına alalım. Hani aradaki farklar <laughs> besbelli zaten. Ee, bu arkadaşımız bayağı da böyle kenara doğru, yani yanlara doğru genişlemiş. Onun dışında kulaklığımızdan yine, yani başka bir dış kutuda bir değişiklik yok. Yine önde ışığımız, arkada düğmemiz ve yazımız var işte, arkada yine manyetik, manyetik var işte. Kulaklığımızda ne farkı var? Direkt kendisi farklı. Hani tek tek öyle teknik gibi değinmek istemiyorum. Direkt görünüşü falan filanı farklı zaten kulaklığın. Yine içi de kulaklık için dizayn edilmiş zaten AirPods Pro'nun yani gözüktüğünü umuyorum. Şöyle de göstereyim zaten. İçinin farklı bir dizaynı var. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Telefonumuzu hemen bağlayalım. Şu telefonu da bildirimleri kapatayım. Çünkü ekran kaydına <laughs> başlatacağım. Hemen şu bildirimleri atayım ki hiç öyle mozaiklemeyle uğraşmayalım, değil mi? <laughs> E, hemen ekran kaydımı da başlatıyorum. Evet, ekran kaydımı da şu anda da ekranda görüyor olmanız lazım. Hemen şöyle yanımıza getirelim telefonumuzun ve telefonumuzun bunu algılamış olduğunu düşünüyorum. Aynen. Not your AirPods Pro <laughs> dedi. Connect diyeceğim ben. Düğmeye basılı tutuyoruz. Tuttuk tuttuk tuttuk. Ve connecting oluyor şu anda. Hadi bakalım. Evet. Media control, skip. Onların hepsini göstereceğim. Kutumuzun şarjı az kalmış. Bir tek onu fark ettim şimdi. Done demek istiyorum ben. Hemen. Aynen. Ama az önce bir dakika bir sıkıntı çıktı sanırım. Connect dedim ben zaten az önce. Skip. Hmm, onu da göstereceğim sonra. Aynen. Hemen biz bunu sağ kulak için, bu da e, sol sol kulak için takabildim, değil mi? Hı hı. Şimdi ekran kaydımı şu anlık durduruyorum. Evet, şu an nasıl gözüküyorum bilmiyorum. Ee, ama kulaklarda duruş bakımından bakarsak ben bununkisini beğenmiyorum. Daha böyle kısa, minimal bir e, yapısı var ama yine de o kadar beğendiğimi e, o kadar beğendiğimi hiç söyleyemeyeceğim. Beğenmiyorum yani. Ee, onun dışında şöyle diye şöyle bir bakalım özelliklerine. Hemen Eren's AirPods Pro diye yukarıdan geliyor. Ben hemen Bluetooth'a giriyorum. Buradan AirPods'lara geliyorum ve hemen tekrardan bir ekran kaydı başlatıyorum sizin için ki görebilirsiniz. Şimdi name Eren AirPods Pro ismimiz var. Bu arada buraya hemen Bluetooth'tan girdim. Onun dışında noise control, o muhteşem kısma birazdan geleceğiz. İşte press and hold AirPods, şuralardan burada değiştiriyoruz. İşte bunda otomatik olarak gürültü engelleme ayarlı. Kalsın o. Ear Tip Fit Test. Oraya da değineceğim. Automatic Ear Detection, Connect to this iPhone. Bunların hepsini biliyoruz. Spatial Audio, oraya da değineceğiz. Microphone Automatic, Optimize Battery Charging açık kalsın. İşte model isimlerimiz, version'ımız, seri numarası, model numarası. Disconnect, forget this device. Bu cihazı unut. Bunları hepimiz biliyoruz zaten.
Şimdi başta ear tip fit test, yani silikon uçları. Ben şu anda bende takılı olanlar medium. Medium'ları e, işte bana uygun mu değil mi bunları söylüyor. <clears throat> Ona göre değiştirmemi söylüyor. İşte large takabiliyoruz ya da small size takabiliyoruz. <clears throat> Sesime ne oldu ya? Neyse, hemen bastım, continue dedim. Ear tip fit test başlattım. Şu anda kendimi <laughs> duyamıyorum ama bir müzik çalıyor. And noise level too high dedi for ear tip. Ben birazcık kıstım müziğin sesini. Ne diyor? Hala. He, ben konuştuğum için buranın he tamam dış ortamın sesi çok fazlaymış. Bu yüzden susuyorum hemen. Evet. Ear tip fit results şu anda da ekranda görüyorsunuz. Good seal, good seal. İkisi de çok güzel oturdu diyor. Bunun da muhteşemliğini burada gördük. Spatial Audio yeni bir güncellemeyle gelmişti, hatırlatırım. Spatial Audio şöyle hemen onu da göstermek istiyorum. Spatial Audio'yu açtım ben. See how it works dedik. Şimdi stereo audio olduğunda şu anda ben de duyuyorum bu arada. Ekranda gördüğünüz bir şekilde sesi duyuyoruz. Onun dışında Spatial Audio'yu açtığımızda evet, <laughs> sanki üç yüz altmış derece bir müzik var gibi. Evet. Yani bayağı bir fark var arada. Ben bir turn on supported videos dedim ama he, turn on for support, aynen, direkt Spatial Audio'yu aktifleştirmek içinmiş. Ben de bir video açacak falan sandım. Olsun, yine çok güzel. Ses kalitesinde bir müzik de testiyle geçmeden önce size noise cancellation ve transparency'yi göstermek istiyorum. Burada sesim iyi. Tamam. Şimdi noise cancellation'a bastık. Denk diye bir ses çıktı. Ve şu anda ben kendi sesimi size geliyor ama kendi sesimi o kadar <laughs> az bir seviyede duyuyorum ki Transparency alacağım. Şu anda Transparency'de oha. <laughs> Yani ben bunu denemiştim ama tekrardan bir hatırlamak iyi oldu gerçekten. Gerçekten hani pandemi olmasa Apple'ın kendi mağazalarına gidip orada deneyebiliyordunuz bunları. Yine temizletiyor falanlardı yani e, hijyenik onu demiş olayım. Şu an öyle bir şey yok büyük ihtimal ama <laughs> şu an kendi sesimi gayet anlayabiliyorum. Off moduna aldığımızda hani şu anda şey gibi düşünün. Düz bir kulaklık taktınız kulağınıza, kendi sesini nasıl duyuyorsanız ama Transparency'de böyle bir şey gibi <laughs> yani duyuyorsunuz ama hani muhteşem bir duyma da değil. Bu off'a alacağım şimdilik. Bu ekran kaydımı da kapatıyorum. Ee, AirPods Pro'daki teknolojiyi şöyle kısa bir açıklayayım. Ee, şu an çıkarım birazdan. Gürültü engellemedeki olay e, gürültüyü, dışarıdan gelen gürültüyü zıt gürültü diyeceğim. O teknolojinin ismini ben de bilmiyorum. Yani tam teknik olarak anlatamam ama işte zıt, yani o sesi bildiğiniz zıt bir sese dönüştürerek, bu arada teknik halini bulabilirsem buraya video şeklinde de koyarım. Ee, bildiğiniz sesi yok ediyor etrafta. Yani bildiğiniz Bayağı güzel bir şekilde duyabiliyorsunuz. Az önce ben hiçbir müziksiz duyduğum halde kendimi böyle bayağı bir hani desibel, <laughs> desibeli bayağı az bir şekilde duyuyordum. Hani müzik dinlerken de deneyeceğim. Nasıl duyup duyamayacağımıza bakacağız. Öylesine bir müzik açalım şuradan kendime. Şu müzikten bas. Şu müziği herkes bilir. Astronaut in the Ocean isimli bir müzik var. Şimdi ben bunu dinleyeceğim ve aktif gürültü engellemede dinleyeceğim. Başladık. Bu arada ben de ekran kaydımı da açayım buraya koyabilmek için. Çoğunlukla zaten ekranda ne, ne olup bittiğini görebileceksiniz. Şöyle başa alalım altı saniye daha. Şu anda bana mı ses gelmiyor ya? Ekran kaydını durduruyorum. He, ekran kaydındayken hiçbir şekilde ses alamıyoruz. <laughs> Onu maalesef sonradan ekran kaydını alıp koyarım. Bir güzel bir görüntü olsun diye. Neyse, yapalım. Ben hemen şuradaki, bu arada heh, evet, kulaklıktan da bahsedecektim yine ama şimdi hemen unutmadan söyleyeyim. Aktif gürültü engellemeyi açmak için bir önceki AirPods nesillerinde ne yapıyorduk? Böyle çift tıklama yapıyorduk. Böyle bir şey hani hiçbir şekilde bir şey yapmaz. Ee, aşağıda böyle bir şey yapmışlar ama hani açıkçası saçma bir hareketi, böyle güzel duran bir hareket. Şöyle bastırıyorum iki taraftan. He, böyle tik diye bir ses geliyor zaten. Şu anda Transparency'deydim. Şu anda mı Transparency'de? Şu anda Active Noise Cancellation açtı. Bir bakalım. Müziği, müziğin sesi şurada. Şu anda kendimi hiç duyamıyorum. <laughs> Kendim duymaya çalışacağım. Aa, yok. Ses kalitesi muhteşem. Ne, ne dediğimi duymuyorum. Şimdi Transparency moda geçelim. Müziği açtım. Şu anda Transparency'de mi? Onu bir de kontrol edeyim. Ya şimdi şöyle diyeyim. Transparency'de hani sona yakın, yani güçlü bir ses kalitesi var şu anda. Ses yüksekliği de var, kalitesi de. Ee, şu anda gördüğünüz kulaklıkta H bir tabanlı System in Package, yani içinde H bir çipimiz var. Ee, ve suya ve tere dayanıklı, diğer AirPods'lardan farklı olarak. Tek şarjı dört buçuk saate kadar dinleme süresi, aktif gürültü engelleme ve şeffaf mod kapalıyken de beş saate kadar, tek şarjda üç buçuk saate kadar konuşma süresi veriyor. E, şarj kutusuyla beraber işte yirmi dört saatten fazla dinleme süresi, on sekiz saatten de fazla konuşma süresi veriyor. Şarj kutusunda beş dakikalık şarjda bir saat dinleme süresi veya yaklaşık bir saat konuşma süresi olabileceğini söylüyor Apple. Bağlantı olarak Bluetooth beş nokta sıfır var. Yine Lightning'de şarj oluyor ama Type-C ve Lightning'li bir Kablo geliyor. Onu da hatırlatmış oluyorum. Onun dışında sizlere şunu göstermek istiyorum. Biz nasıl silikonları değiştiriyoruz? Ben göstereceğim şimdi size. Siz korkmayın diye. Çünkü ben, ben de zaten sizin için deneyeceğim şimdi. Ben bunu yaparken bildiğiniz kırıyorum sandım aleti. Çünkü bin dokuz yüz T L yakın bir fiyata alınıyor. bin sekiz yüz. Apple'da iki bin beş yüz T L'ye satıyor. Hemen şimdi nasıl silikon değiştirildiğini göstereyim. Çünkü bildiğiniz kırar gibi. Evet, şimdi şunları bir kaldırayım önümüzden. Şimdi şunu görüyoruz zaten. Buradan bir tanesini ben alacağım. Hangisini deneyelim örneğin? Hani bana o doğru olan buydu. Denedik testini ama yine de işte şunun bir tanesini takmak için göstereceğim. Bu arada burada sert bir yapı var. Ne kadar gösterebilirim şu an size bilmiyorum. Işık çok yansıyacak ama ışığı şöyle bir çekeyim ben. Şöyle göstereyim. Evet, onun dışında ışığımızı tekrardan yerleştirelim. Şimdi <laughs> acayip korkulu bir kısım. Ben bile bu arada YouTube'u kontrol ettim. Bu yüzden siz de <laughs> bu videoyu izleyin. Şimdi olabildiğince yakınlaştıracağım. Bildiğiniz hoparlör kısmını açıyoruz. Şöyle. Ay <laughs> bayağı. Ay <laughs> kırdım sanıyor insan. Şu kısmı açıyorsunuz. Evet, böyle çıkarmış oluyorsunuz. Böyle. Sonra diğerini alıyorsunuz ve buraya sabitliyorsunuz. Birazcık bastırıp. Evet, beceremedim. Hemen şöyle. Aynen böyle tutarsanız çok daha iyi olur. Aynen, hemen tık diye girdi. Çok güzel de oldu bence. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Nasıl şu silikonu korkmadan çıkarıp takacağınızı ben de sizlere göstermiş oldum. Ben burada eskisini tekrardan taktım. Çünkü bana doğru olan oymuş. Şu arkadaşı da hemen takalım. Birazdan zaten otuz wattla şarj olacak kendisi. Evet, bu videomuzda AirPods Pro'yu kutusundan çıkardık ve inceledik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna basıp eğer herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmına yorum yapabilirsiniz. Özel bir sorunuz varsa hemen oradan bana ulaşabilirsiniz. Bana. Ve kanalıma abone olun. Lütfen abone olun. İzleyenlerin yarısından fazlası abone olmuyor nedense. Siz abone olursanız destek olmuş olursunuz. Bence çok mantıklı bir fikir. O zaman bir sonraki videoda da görüşürüz.